Evet arkadaşlar, sekizinci sınıf birinci ünite mevsimler ve iklim ünitesiyle maratona başlıyoruz. İlk olarak mevsimlerin oluşumundan bahsedeceğim sizlere. Mevsimler nasıl oluşur arkadaşlar? Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla, dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla ve dünyanın dönme ekseninin eğikliğiyle oluşuyor arkadaşlar. Mevsimler için iki tane durum söz konusu mevsimlerin oluşumu için. Birincisi dünyanın güneş etrafında dolanması, ikincisi de dünyanın dönme ekseninin eğikliği arkadaşlar. Bu eksen eğikliği peki nasıl oluşuyor? Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi, şu ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi çakışık olmadığı için eksen eğikliği oluşuyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bize yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eksen eğikliği vermiş oluyor. Bu sayı bizim için önemli. Bazen sorularda çıkabiliyor yirmi üç derece yirmi yedi dakika diye. Peki bu şekli tekrar inceleyecek olursak burası ne? Kuzey kutup noktası, güney kutup noktası. Dönme eksenimiz de şurası. Yani batıdan doğuya doğru dönüyor arkadaşlar dünya. Ee, yine burası tabii az önce söylediğim gibi dolanma yani yörünge düzlemi. Burası da ekvator düzlemi demiştik. Peki eksen eğikliğinin sonuçları neler arkadaşlar? Eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşuyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi mevsimler oluşuyor. Ve kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanıyor. Neden? Çünkü e, e, ışınlar farklı şekilde geliyor. Bazı yere daha çok geliyor, bazı yere daha az geliyor. Bundan dolayı da bir farklılık oluyor. Bir bölgeye düşen güneş ışınları yıl içinde değişiyor yani arkadaşlar. E, gölge boyları da yine değişecek. Bazen daha fazla olacak, bazen daha az olacak. Bu e, eksen eğikliğine bağlı olarak yine mevsimlik sıcaklık ve basınç farkları da oluşacak arkadaşlar. Eksen eğikliğinin sonuçları olarak bunları söyleyebiliriz. Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? E şimdi bir kere eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşuyorsa mevsimler olmazdı. Buna bağlı olarak yıllık sıcaklık farkı da olmazdı o zaman. E, ne olacaktı peki? Gece gündüz eşit olacaktı. Gece gündüz eşit olacaktı. E, kutuplarda alacakaranlık olacaktı. Canlı türleri azalırdı. Çünkü bazı canlılar çok soğukta yaşayabiliyor. Bazıları çok sıcakta yaşayabiliyor. Her yerde eşit olursa sıcaklık o zaman bu bazı canlılar için olumsuz bir etken olacaktı. E ne olacaktı? Güneş ışınları da daima ekvatora dik açıyla gelecekti arkadaşlar. Bunlar oluşmuş olacaktı eksen eğikliği olmasaydı.